Görüyor musun? Bucak'ta bile orada gelinle damat gelmiş köyümüze. Kestel köyümüzde o büyük futbol sahası bir zamanlar buralara gelir. Maç yapardık arkadaşlarla, buluşurduk. Yeşil Kestel, atlar yayılıyor. Muhteşem bir görüntü var. Gerçekten de mükemmel bir manzara karşımıza çıkıyor. Evet işte görüyoruz. Harman yerinde gerçekten koyunlar var. Çok güzel, muhteşem. Yörüklere selam olsun. Yörükler canımızdır. Yörükleri çok severiz. Yörükler bizimdir. Yörükler hiçbir şey değişmeyiz. İşte görüyoruz. Kestel köyümüzdeki bu sene sular az. Ama maşallah sularımız yine de iyi. Dağlardan gelen kar suları maşallah köyümüz için çok güzel. Buz gibi su işte, bir içiverelim şöyle. Oh ne güzel ya. Vallahi var ya, mükemmel ya. Oh. Oh. Buz gibi ya. Millet Antalya'da denizde yansın. Biz de burada buz gibi su içelim. Oh. Hadi bakalım. Evet şimdi işte köyümüzün çok büyük harman yeri. Futbol sahasının olduğu bölüm bizim zamanımızda şu atın yayıldığı yerde. Orada futbol oynardık yeşillikte. Kestel'e geldiğimiz zaman burada futbol yaparken, futbol oynarken çok güzel olurdu ya. Suların içinde girmesi, suların içinde yüzmesi mükemmel olurdu. Kestel Dağı'na gideceğiz diye giderdik ama bir türlü gidemezdik, çıkamazdık. Bize çok zor gelirdi. İşte köyümüzün burası merası, orta hazine alanı. Çok güzel bir yer, mükemmel bir yer. Şöyle şu tarafta Kestel Dağı. Zirvesinde şu an sular biraz azalmış ama kar suları buz gibi mükemmel. Alt tarafında balık restoranları. Muhteşem, harika. İşte doğal manzarasıyla Kestel Köyü. Atatürk'ümüz de meydanda ortada. Marketimiz. Çok güzel gerçekten. Keçili yolu Ürkütlü tarafına doğru. Kestel Camii Şerifi de sağ tarafımızda.
Biraz sonra akşam namazı kılarız burada da. Allah razı olsun. Sağ tarafta hiç şeyini bozmayan, doğallığını bozmayan yapılar. İşte Kestel güzel evlerimizde görüyoruz. Çeşmeler, köyün içinde her yerde sular, mükemmel şekilde tarihi dokularını hiç kaybetmeyen evler. Keşke hep böyle işte bunlar kalsa, bunlar hep korunsa. Bir tane nene. Evet, Elceyiz'in de poşetçik. Evet, gidiyoruz. Evet. Ne güzel şeyler bunlar. Evet, sularımız devam ediyor. Evet, işte görüyoruz. Sular maşallah. Bu sene kuraklık var ama buz gibice sular akıp duru. Maşallah. Kestel'e küçükken gelirdik ama bize Kestel küçükken çok uzak bir yer gelirdi. Gelesimiz gelirdi ama bir türlü gelemezdik. Evet, şimdi Kestel'e geliriz, geziriz, görürüz.
Ben bu köyün eniştesiyim.
Ben de bu köyün eniştesiyim.
Evet. Bacanağız yani.
<laughs> Maşallah şeysin ya, genç duruyorsun, iyisin.
Ne genci ya, yaş gitti bizim ya.
Olur mu ya? Hepsi kendi ürünün mü?
Evet.
Üzümler nerenin?
Bu da buranın.
Oh, ciddi mi?
Tabii ki tamam ya.
Allah Allah, üzüm ne zaman olmuş ya? Böyle hemen hemen bucakta daha olup değil tam.
Biber ne kadar?
Dolma 50, sivri 50.
Hoş geldiniz.
Bucaklı mısın?
Ben Bucaklıyım.
Kimlerden?
Konulardanım ben.
Kimlerden?
Konu.
Hangisinin?
Murat Konu'nun torunuyum ben. Kahvelerdeki. Öğretmenim ben. Salatalıklardan mı senin? Şey, bahçenin. Hepsi buranın.
Hepsi buranın.
Maşallah ya. Vallahi patlıcanlar da güzel.
Bak biz
Bir mesajın var mı Bucak Günlüğü'ne?
Ya.
Bucak gününe atıyoruz.
Bucak Günlüğü'ne atacağız. Sen bir mesaj ver.
Kestel'de yetiştirdiğimiz taze taze sebzelerimizi satıyoruz. Buyurun çıkın çıkın gelin alın.
Ha, restoranta giderken sol taraftan en güzel meziyetçiler, meyveler burada.
Çıkın çıkın gelin alın.
Ha. Bucak Günlüğü'ne çıkacak akşam. Evet, burası bas bas. Azmana'ya doğru giden, Kuşova'ya doğru giden yoldan giderken mükemmel bir doğal ortam bizleri karşılar. Sağında solunda yeşillikler, akan sular, bahçeler, şeftali bahçeler, işi gibi. Şu anda bunlara bakmak güzel oluyor. Kuşbuka'ya gidiyoruz şimdi. Şimdi birazdan da Azmana'ya varacağız. Yerin altından sular.
Bu adamlar kim dedim? Bu adamlar acaba köy Antalya'dan bir yerden mi geldiler?
Kestelli.
Burada kafamı dinlerler dedim. <laughs>
Kestelli abi.
Valla. Biz de öğretmeniz. Şeyde Korkuteli'de. Şöyle köyü bir gezelim gelelim dedik be.
İyi
Benim hanım da buralı.
70'in karısı kim o?
Cemil Matur'un kızı.
Ha, enişte.
Köyün eniştesi. Ulan dedim ben bu adamlar acaba dedim. Şeyle geldiler de.
Hayır hayır.
Gezimiller dedim. Kimi kaçakına Suyun dibinde buz gibi dedim.
Hayır, hayır. Hayır.
Atmışlar masaları. Fıstık gibi rahatları var dedim valla.
Hayır arkadaş.
Şu koyunlar sizin mi?
Bizim.
Vallahi yörüklük ya işte.
Ha.
Ulan var ya yörükler kraldır. Bu milletin kralıdır yörükler ya.
Aynen.
Yaşasın yörükler.
Aynen. Aynen.
Vallahi Altaylardan, Tunalardan gelmiş.
Aynen.
Yörük diyor, Orta Asya'dan diyor, Anadolu'ya diyor, koyunuyla, geçisiyle, davarıyla, devesiyle gelen, Anadolu'ya yerleşen Anadolu'nun hakiki çocuğudur diyor yörükler.
Ha. Ha. Çok
Buz gibi su işte. Yerin altından gelen su. Bu buz gibi. Duramıyorum suyun içinde. Çok güzel. Oh. Evet, şimdi kaç saniye durabileceğiz göreceğiz. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Görüyoruz. Yerin altından çıkan suyun Kestel'deki bu kanallara gidişini, dağlardan gelip kaynayan suyun yerden kaynayışını buradan buz gibi görüyoruz. Şimdi ben bu suyun içine gireceğim, bakalım kaç saniye durabileceğim.